Merhaba arkadaşlarım, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlarım bugün enginar yapacağım. Zeytinyağlı enginar. Tam zamanı şimdi. Şifa deposu, karaciğer dostu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şöyle limon suyuna koydum arkadaşlarım. 5 tane enginarım var. Küp küp doğradığım havuçlarım var ve patateslerim var. Şimdi sırasıyla şunun malzemelerini, havuçla patatesi bir haşlayacağım şöyle hafiften. Hafiften yumuşasın diye. Evet, suyunu koydum. Kaynasın, havuçlarımı ilave edeceğim. Havuçlar biraz sert olduğu için önce havuçlarımı bir tık haşladıktan sonra patateslerimi ilave edeceğim. Evet, su kaynadı arkadaşlarım. Önce havuçlarımı ilave ediyorum. Bir tık yumuşasın. Şöyle bezelyem de var arkadaşım. Yan tarafta kalmış az önce. Göstermeyi unutmuşum. Evet, şimdi havuçlarım bir tık böyle yumuşasın. Daha sonra patateslerini ilave edeceğim. Evet arkadaşlarım. Havuçlarım bir tık yumuşadı. Şimdi patateslerimi ilave ediyorum. Bir tık da patateslerim haşlansın. Evet, patatesler de haşlandı bir tık. Şimdi bezelyelerini ilave edeceğim. Ama çok değil. 3 dakika kadar yetecek bezelyelerine. Bu şekilde 2-3 dakika kadar kaynasın. Evet, bezelyelerim de kaynadı. Artık ocağımı kapatıyorum. Süzdüreceğim. Kenara alayım. Şimdi içini hazırlayacağım. Bir çay bardağı yağım var, döküyorum. Bir tane tam büyük boy soğanım var. Kavuracağım.
Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz ilave edeyim. Ufak ufak doğradım. Rondodan çekersek, rendelersek sulu sulu olur. O zaman acı acı oluyor. Böyle minik minik doğramak gerekiyor. Böyle güzelce ne kavrulacak. Evet, soğanlarım böyle orta ateşte ağır ağır böyle yumuşadı. Soğanları kıtır kıtır yapmayacak, yumuşacık olacak. Şimdi şu süzdüğüm garnitürlerimi döküyorum. Burada kavuracağım. Bir güzel karıştırayım. Soğanı her şeyi karışsın, lezzeti birbirine geçsin. Evet, bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar. Enginarlarımı tenceremin dibine diziyorum. Evet. Dizdikten sonra şu garnitürlerin ortalarına dolduracağım. Böyle bile yenir garnitürlerimiz gibi oldu soğanla kavurunca.
Garnitürlerini doldurdum. Şu artanlarından da şu yanlarına şöyle boşluklarına koymak istiyorum biraz. Ziyan olmasın. Evet arkadaşlarım, garnitürlerini koydum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar şekerimi şu boşluk yerlere şöyle ilave ediyorum ki her tarafına yayılsın. Bir tatlı kaşığı tuzum yine aynı şekilde. Şu boşluklarında kalan garnitürlü yerlere koyayım ki. Aynen yarım limon suyum var. Ve bir çay bardağı da sıcak suyum var arkadaşlarım. Hemen enginarların yanını böyle tam üstüne değil de üstüne böyle az bir kala evet, tam kenarına gelecek kadar yine ilave ediyorum. Ocağımı da açayım. Evet, bu şekilde kapağını kapatacağım arkadaşlarım. Pişmeye bırakacağım. 1,5 su bardağı çay bardağı su ilave ettim. Ve kapağını kapatacağım, pişmeye bırakacağım artık. Evet, kaynamaya başladı. Şimdi altını kısacağım arkadaşlarım. O şekilde 25 dakika kadar pişireceğim kısık ateşte. Ağır ağır pişecek. Daha sonra pişince paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, bir kontrol etmek istiyorum. Şu çatalımla. Evet, yumuşamış. Bir tık daha yumuşaması için biraz daha pişmesi lazım. 15 dakika oldu. Evet. Evet arkadaşlarım, enginarlarım o kadar güzel pişti, o kadar lezzetli oldu ki. Şöyle üstüne dereotu da serpiştirmek istiyorum. Ve servis tabağıma alacağım. Misler gibi. Evet arkadaşlarım, servis tabağıma alacağım artık. Şöyle. Çok güzel oldu, misler gibi.
Evet, servis tabağıma aldım. Şu biraz daha dereotu serpiştirmek istiyorum. <laughs> Şöyle biraz da suyundan ilave etmek istiyorum. Mutfak kazaları oluyor ufak tefek arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> Şöyle suyundan da gezdirdim. Çok güzel oldu arkadaşlarım, misler gibi. Tavsiye ediyorum yemenizi. Dediğim gibi şifa deposu, karaciğer dostu. Senede 7 defa yememiz gerekiyormuş arkadaşlarım. Ona göre karaciğerlerimiz için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlarım. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. İyi günler arkadaşlarım hepinize.